Niye zırlıyorsunuz? Niye zırlıyorsunuz he? Ya ne yapacaktınız? He? Ne yapacaktınız başka? Ben de hanım kızın teliyle duayla uğraşacak hal var mı? Var mı?
Ama böyle de ne bileyim.
Ne bileyim mi? Ne bildin ki zaten sen ömründe? Ulan adam paralı. Bir ayağı da çukurda. Para getiriyor adam, para, para. Sen kazandın mı üç kuruş he? Ekmek arası makarnadan başka hanginizin kursağına bir lokma giriyor ha?
Öyle deme. Şükür doymuyor muyuz?
Sen doyuyorsun ama ben ölüyorum burada. Bana bakın. Keyfiniz bilir. Ben malulluk aylığımı alır defolur giderim. Ondan sonra sen kızınla oturup gelinlik dikersin. Yeter be! Fatma Bekir Ağa'yla evlenecek. Adam getirecek parayı. Biz de bir eve barka kavuşacağız. Ötesi yok! Yok dedim!
Bir çocuğa bakarak bu benim çocuğum diyebilirsiniz. Onun size ait olduğunu, onun bütün hayatına, yaşantısına ve geleceğine hükmedebileceğinizi düşünebilirsiniz. Ama kaderine hükmedemezsiniz. Zira hepsi birbirine benzese de her kalbin atışı başkadır.
Ağlama bahtsız. Ağlama kınalım. Laf anlamıyor ki.
Tamam anne, sus artık.
Abla.
Gel Ayşem, gel.
Niye ağlıyorsun abla?
Hiç canım, yok bir şey.
Babam mı?
Her şey Ayşem, her şey.
Seninkini gördüm gene rüyamda.
Ne diyor bu Fatma?
E, şaka yapıyor herhalde.
Şaka değil, ben hep görüyorum onu.
Hadi bırak ablanı. Fatma sen de topla kendini artık.
Hı hı.
Sen de inanmıyor musun bana?
İnansam ne çıkar ki Ayşem, ne çıkar?
Gördüm diyorum abla, gördüm. İkiniz oradaydınız, çok güzeldi, çok. İkiniz çok güzel bir yerdesiniz. O da çok güzel, sen de. Gelinlik de sana bir yakışmış ki. İşte diyorum, benim ablam. Güvercin gibi, ak bir kuş gibi. Çok güzeldi abla.
Canım benim meleğim, keşke her şey senin rüyaların gibi olsa. <laughs>
Salatalık mı bu? Bu salatalık kokusu.
Ne? Efendim?
Pazardan mı?
Evet ama...
Bir salatalık verir misin?
Tabii.
Allah razı olsun. Kaçındasın?
Efendim?
Kaç yaşındasın kızım?
On yedi.
Her şeyin tazesi tabii. Korkuyor musun?
Ne? Neden korkuyor muyum?
Sana yaptıklarından, yapmaya çalıştıklarından.
Ne demek istiyorsunuz siz?
İyi bir çocuksun sen. Ama iyiliğin hası, hakikati nerededir bilir misin? Bir, bir kere değil her vakit yapmaktır. İki, onu yaparken kötüye bulaşmamaktır. Ve üç, sana kötülük yapana dahi iyiliğini yapmaktır. Sen şimdi ikisini yaptın, yapıyorsun. Ama üçünü de yaparsan, yaparsan hiçbir şeyden korkma.
Müsaadenizle geç kaldım.
Yarın yola düşmek var kızım. Ağlıya ağlıya gitmek var. Ama dediğimi yaz bir kenara. Korkma. Sakın korkma. Aa işte ayan beyan gözümün önünde. Fatma'nın yazısında başka bir yazı var. İnşallah var. İnşallah.
İyi ama adamı nereden bildi?
Abla.
Geldi mi?
Abla, ablam. Seni ne zaman göreceğim abla?
Bilmiyorum Ayşem, bilmiyorum.
Senin için her gece dua edeceğim.
Evet Bekir Ağa. Hayırlı olsun. Eğer tamamsa selametle gidin.
Tabii tabii, bizde eksik olmaz. Ağam, tas tamam konuştuğumuz gibi. Al.
Heh, işte bu da kızın nüfusu. Sözüne güvendik Bekir Ağa. Gerçi üvey babasıyım, bana düşmez ama... Şimdi bu on yedi yaşında, üç gün sonra on sekizini bitirecek. Bu üç gün zarfında hukukumuzu korumanı isteriz. Sonra nikahını orada yapar, hayrını görürsün.
Tabii canım, sen merak etme.
Sen de hayrını gör. Ama bil ki annemle Ayşe'ye, hele Ayşe'ye bir şey olursa bırak hayrı, şerri bile göremezsin.
Hadi.
Kendine dikkat et Ayşem. Beni unutma.
Sana yalan söylemedim. Üzülme.
Yine ne diyorsun sen?
Rüyam. Gördüm diyorum sana. Merak etme. Bu pis adam değildi yanındaki. Sana yalan söylemedim ben. Sana yalan söylemedim.
Hoşça kal Ayşem. Allah'a emanet ol.
Abla! Abla! Sana yalan söylemedim.
Ee? Bana bak, altı yüz kilometre yol gideceğiz. Dahası ben yaşadıkça gideceğiz bu yolu. Babanı razı ettim. Bedelini ödedim. Üç gün sonra da nikahlım olacaksın. Somurtmanın alemi yok yani.
Durdur arabayı.
Ne? Ne diyorsun?
Durdur arabayı dedim.
İmanım gevredi ya. Dinlenip sabah devam ederiz. Al. Yürü hadi, ne bekliyorsun?
Güzelmiş be. Çıkarsan üstünü, rahatla.
Hayır, iyi böyle.
Üç beş gün beklemeye ne hacet var? Sen orada bıldırcın gibi Allah'tan revan bu.
Hayır.
Neyse, ben sağlamcı adamım. Bir iki gün daha beklerim. Ondan sonra avucumdan kaç kaçabilirsen. <laughs> Oh! Ne bekleyeceğim be? O kadar para saydım baban olacak herife.
Bırak beni.
Gel.
Bırak beni.
Kız eşekliğimizi yap. Nikah yapacağız dedik. Dur. Dur. Aa, aa, aa.
İyi bir çocuksun sen. Ama iyiliğin hası, hakikati nerededir bilir misin? Bir, bir kere değil her vakit yapmaktır. İki, onu yaparken kötüye bulaşmamaktır. Ve üç, sana kötülük yapana dahi iyiliğini yapmaktır. Sen şimdi ikisini yaptın, yapıyorsun. Ama üçünü de yaparsan, yaparsan hiçbir şeyden korkma.
Yaralı var. Yardım edin. Allah aşkına biri yardım etsin.
Ne var, ne oldu?
Yaralandı orada. Orada. Çabuk.
Hadi minibüse bindirelim hadi. Bizim minibüse gidelim hadi. Hadi bacım binsene, yetiştirelim şu adamı.
Allah vere de vaktinde yetişse. Çok kötü yaralanmış. İyi ki sarmışsın hemen kardeşim. Hayatını kurtarmışsın adamın. Baban?
Hayır.
Durumu iyi. Ama hani derler ya, öbür tarafa gitmiş gelmiş. Sen mi yaptın ilk müdahaleyi?
Ha?
Kafasını sen mi sardın yani?
Evet.
Kanamayı durdurmuşsun Allah'tan. Yoksa neyse, geçmiş olsun.
Hemşire hanım, hastanın durumu nasıl?
İyi.
Tansiyona bakıldı mı?
Evet.
Tamam. Geçmiş olsun. Babanız mı?
Hayır.
Akraba?
Yok, hayır.
Peki öyleyse? Gelin biraz çıkalım. İyi gelir. Buyurun. Biliyor musun?
Neyi?
Yani aptalca olacak ama
Ne?
ben ben seni
Nedir söyleyin.
ben ben seni rüyamda gördüm. Hayır, inan bana, doğru söylüyorum. Hem de birçok kez gördüm. Ne? Ne oldu?
Biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü ben de seni gördüm.
Küçük hanım, bu mektubu annene ver, tamam mı kızım?
Teşekkür ederim.
Canım Ayşem, gerçekten yalan söylememişsin. Yakında görüşeceğiz. Seni çok özledim. Ablam Fatma.
Olmuş, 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 Olmuş işte, bembeyaz olmuş, melekler gibi olmuş işte.
Ne? Ne? Ah! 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 Aman Allah'ım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.